ETİ GÜMÜŞ A Ş'nin Kütahya'daki siyanür tehlikesine ilişkin açıklamaları nedeniyle Çevre Mühendisleri Odası'ndan istediği tazminatı reddeden Ankara onuncu Asliye Mahkemesi gerekçeli kararında halkı bilinçlendirme ve aydınlatmanın odanın görevleri arasında olduğunun altını çizdi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da tazminat davasına konu olan açıklamayı yapan Çevre Mühendisleri Odası Başkanı Murat Taşdemir hakkında yapılan suç duyurusunda ise kovuşturmaya yer olmadığına karar verdi. ETİ GÜMÜŞ A Ş'nin Kütahya'da bulunan maden işletmesinde siyanürlü su bulunan barajın bir setinde yaşanan çökmenin ardından yapılan açıklama nedeniyle Çevre Mühendisleri Odası aleyhinde açtığı otuz bin liralık tazminat davasını reddeden Ankara onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'nin gerekçeli kararı tamamlandı. Gerekçeli kararda davası şirkete ait ETİ GÜMÜŞ tesislerinde bulunan atık su havuzlarının depolandığı havuzlardan iki ve üç nolu havuzlar arasındaki set yıkılarak burada bulunan su diğer havuzlara akmıştır denildi. Çevre Mühendisleri Odası'nın yasa ile kurulan kamu kuruluşu niteliğinde bir meslek kuruluşu olduğunu belirtildiği gerekçeli kararda, siyanürlü atık su havuzlarının setlerinin yıkılmasının Çevre Mühendisleri Odası'nı ilgilendiren bir olay olduğu ifade edildi. Odanın olayın ardından muhtelif tarihlerde kamuoyunu bilgilendirdiğinin altı çizilen Ankara onuncu Asliye Hukuk Mahkemesi'nin gerekçesinde ETİ GÜMÜŞ A Ş, devlet yetkilileri ve Çevre Mühendisleri Odası olay mahallinde çeşitli tarihlerde çeşitli numuneler almış, laboratuvarlarda tahlil ettirmiştir. Bu laboratuvarlardan verilen raporların doğruluğu mahkemelerce verilen kararlarla doğrulanmamıştır. Bu sebeple açıklamanın yapıldığı tarihte hangi raporun doğru olduğu kanıtlanmamıştır denildi.